Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben dünyanın en seksi adamı İbofesör ve bu konu tartışmaya falan açık değil. Bugün sizlerle birlikte biraderim Zack Carver'ın ibretlik steroid hikayesini inceleyeceğiz. Adamımız çocukluğundan bugüne kadar yirmi üç yaşına kadar yıllar boyunca düzenli fedakarlıklar ile, özveriler ile bir beslenme sistemi ve bir antrenman sistemi izleyerek doğal bir şekilde yirmi üç yaşında böyle bir fiziğe sahip olduktan, estetik ve şekil bir fiziğe sahip olduktan sonra çıkıp diyor ki ben daha fazla kas kütlesi kazanacağım ve steroidlere başlayacağım. Ardından steroidlere başlamasıyla birlikte hayatının kararmasına şahit olacağız ve bu hikayeden çok büyük dersler çıkaracağız dostlar. Adamımız Zack Carver bütün fitness influencerlarının aksine taşşakları vuruyor masaya ve diyor ki sizin gibi negatif etkileri gizlemeyeceğim. Çıkacağım iyisiyle kötüsüyle, pozitifiyle negatifiyle, gizlisiyle saklısıyla <laughs> bütün her şeyi masaya vuracağım, gerçekleri anlatacağım. Başıma gelen kötü olayları da, utandığım olayları da anlatacağım. Sizin gibi yapmayacağım, vücudumu gösterip milleti kandırmayacağım, program satmayacağım, onu bunu satmayacağım, supplement satmayacağım. Sizler yavşaksınız diyor. Çıkıyor koltuğun üzerine oturuyor, karşısına kamerayı açıyor ve başına gelen her şeyi baştan sona hiçbir şeyi gizlemeden anlatıyor. O yüzden bu video için çok kaliteli bir içerik kaynağı olacak. O yüzden bu videoyu Zack Carver'a armağan ediyorum ve kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi Zack Carver açıyor kamerayı, bütün hayatından bahsediyor, olanlardan bitenlerden bahsediyor. Ben bu olayları ufaktan özetleyip dersleri sizlere en sonda veriyor olacağım. Öncelikle gelin Zack Carver'ın başlangıcına gidelim. Kendisi de zaten böyle başlıyor. İlk başlangıçta spora nasıl girdiğinden başlıyor, nasıl ilerlediğinden, doğal bir şekilde nasıl estetik bir fiziğe sahip olduğundan, ardından steroide başlayıp hayatının kararma sürecinden bahsediyor. Hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikle gelin biraz olayı, filmi geriye saralım, çocukluğuna gidelim. Adamımız Zack Carver çocukluğunda şişman bir adam. Ve biliyorsunuz ki siz de şişmansanız, şişman olanlar varsa veya çevrenizde tanıdığınız şişmanlar varsa, şişman bir çocuk olarak etrafınızdan çok fazla aşağılamalara maruz kalıyorsunuz. Şişko, dombili, götünü kaldır, götü büyük falan, bunlardan çok fazla duyuyorsunuz ve çocuk olarak bunları duyunca özgüveninizde, öz saygınızda düşüşler oluyor. E ne yapıyorsunuz bu kadar özgüvende düşüş? Sizi bir şekilde bundan kurtulmaya itiyor. Ne yapıyorsunuz? Kurtulmak için şişmanlıktan e, diyetler yapmaya başlıyorsunuz. Yemek yememeye başlıyorsunuz. Aç kalmaya başlıyorsunuz. Sürekli koşuşturmaya, kilo vermeye, yağ yakmaya başlıyorsunuz. Sabah akşam bir tripte oluyorsunuz. Yemek yesem mi, yemesem mi? Aç. Hasta olanlar var. Açlık krizlerine girenler var. Anoreksiya diyenler var ya, anoreksiya diyenler namına koyayım. Anoreksiya hastalığı var ya, adamlar hiçbir şey yemiyorlar. Yeseler de kusuyorlar falan, böyle bir deri bir kemik oluyorlar. Aslında çocuklukta çok fazla böyle aşağılamalara maruz kalan insanlarda bu hastalık daha fazla.
Çocuklukta bütün özgüvenini yerle bir ediyorsunuz. Adam beyinde bir tribe giriyor, hiçbir şey yememeye başlıyor. Yediğini kusuyor, oluyor bir deri bir kemik, hastalıklı oluyor. Böyle bir çocukluk yaşayan Zack Carver tribe giriyor, diyor ki ben spora başlayacağım ve diyete başlayacağım. Çok sert diyetler yapıyor, çok sert sporlar yapıyor. Tabii ki çocukluk döneminde bir sisteme sahip değil. Yani sistematik ilerlemiyor. Şu kadar karbonhidrat, şu kadar işte protein, şu kadar şundan aldım. Antrenmanı bugün böyle yaptım, yüz kiloyla yaptım, haftaya yüz bire çıkarayım, beş tekrar yaptım, altıya çıkarayım gibi çok sistematik ilerlemiyor. Beslenme sistemini Allah'a emanet tüketiyor ama az yiyor. Olabildiğince az yiyor. Antrenmanlarda işte bazen futbol oynuyor, bazen spora gidiyor, vücut geliştirme yapıyor, bazen baskettir bilmem nedir. Bu şekilde kalori yakmaya ve zayıflamaya çalışıyor dostlar. Belli bir süre böyle ilerliyor. Belli bir süre dediğimde yıllar boyunca böyle ilerliyor. yirmi iki yaşına geldiği zaman bir tak ediyor. Kafasında bir ampul yanıyor. Ya ben bir yarışmaya hazırlanayım ya. Yağ oranımı düşüreyim, paramparça görüneyim, gireyim bir yarışmaya hazırlanayım. Hani ana amacı yarışmaya hazırlanmak değil ama çok güzel görünürsem bir yarışmaya girerim diyor. Bir kampa giriyor dostlar. Çok sert diyet yapıyor. Bu sefer biraz daha sistematik ilerliyor. Antrenmanlarını da sadece vücut geliştirme üzerine kuruyor ve sistematik ilerliyor. Böyle bir forma ulaşıyor sonunda dostlar. Yani yıllar boyunca antrenmanından sonra ve son dönemde birkaç aylık kampından sonra böyle estetik, güzel bir şekilde, doğal bir şekilde geliyor. Ardından diyor ki lan biraz daha kas kütlesine ihtiyacım var. Hani şekilim, yağ oranım düştü, paramparça görünüyorum ama kas kütlesi bakımından gerideyim. Yani bir yarışmaya çıksam diğerlerinin yanında biraz sıska kalacağım. Her ne kadar estetik görünsem de. Elinden geldiğince doğal bir şekilde kas kütlesini arttırmaya çalışıyor. Ama bir türlü böyle kas kütlesini ve gücünü arttıramadığının farkına varıyor. Sebebini düşünüyor, düşünüyor. Lan işte enerjim yok, antrenmanım kötü çıkıyor, yeterince iyi uyuyamıyorum. Bir sıkıntı var diyor bende. Bir doktora gideyim. Doktora gidiyor, doktor da bir kan tahlili yapıyor ve tahlilinde testosteron hormonunun aşırı düşük olduğunu gözlemliyor. Doktorlar başta diyor ki belki bir sıkıntı yaşamışsındır, bir travmatik bir şey olmuştur, kısa vadeli bir şeydir. Sen git bir iki ay boyunca takıl yine, iki ay sonra gel bir daha test edelim. Yine düşükse demek ki kalıcı bir sıkıntı var, o zaman bir şeyler yaparız. Adamımız gidiyor, iki ay boyunca işte spordur bilmem nedir hayatını sürdürüyor, tekrardan doktora geliyor. Tekrardan bir kan tahlili yapıyorlar ve tekrardan adamımızın testosteron hormonunun doğal sınırlardan çok daha aşağıda olduğunu gözlemliyorlar. Ve doktorlar diyor ki tamam, bu geçici bir şey değil, sana bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? T R T protokolü uygulamamız lazım. Nedir T R T? Testosterone Replacement Therapy. Yani sen kendi vücudunda testosteron üretemiyorsun, ihtiyacın olan testosteronu üretemiyorsun. yirmi üç yaşında bir adam olarak testosteronun altmış yaşındaki adamdan daha düşük. O zaman ne yapacağız? Sana dışarıdan testosteron vereceğiz ki hayatını sürdürebilir. Ne kadar veriyorlar başlangıçta? Doktor buna, endokrinolojisti buna reçetede iki haftada bir iki yüz miligram testosteron veriyor. Yani haftada bir yüz miligrama denk geliyor ama iki haftada bir enjeksiyon yapıyorlar iki yüz miligram. Başlarda birkaç hafta bunu yapıyorlar ama adamımız bir problem seziyor. Diyor ki iki haftada bir enjeksiyon yaptığımız zaman Süreçte sistemimdeki testosteron düştüğü için kendimi kötü hissetmeye başlıyorum. Yani iki haftanın başında iki yüz miligram enjeksiyonu yaptığım zaman çok dinç oluyorum çünkü sistemimdeki testosteron miktarı yüksek. Çok dinçim, çok canlıyım, çok, her şey çok güzel oluyor. Ama zaman geçtikçe iki haftanın sonlarına geldiğim zaman sistemimdeki testosteron miktarı düştüğü için yorgunum, halsizim, bitkinim, işte uykuyu doğru düzgün alamıyorum, antrenman bok gibi çıkıyor, gelişimim bok gibi. Bunu bir şekilde düzeltmemiz lazım diyor doktora. Ha, doktor da diyor ki o zaman tamam şöyle yapalım. Bu stabiliteyi koruyabilmek için, yani kandaki testosteron seviyesini düzenli tutabilmek için, sistemdeki testosteron seviyesini düzenli tutabilmek için belli bir seviyede biz iki haftada bir enjeksiyon yapmak yerine haftada bir enjeksiyon yapalım. iki yüz miligram yerine yüz miligram yapalım. Yani iki haftada bir iki yüz miligram yapacağımıza her hafta yüz miligram testosteron enjeksiyonu yapalım. Hiç olmazsa bu düşüşler, kalkışlar yaşanmaz. Böylelikle enjeksiyonun başındaki bu enerji yüksekliği ve mod yüksekliğinden sona doğru modun düşüşü ve enerjinin düşüşünü yaşamamış oluruz. Biraz daha böyle stabil bir yüksek enerjiye sahip olmuş oluruz. Aynı şekilde şuna da dikkat edin. Çevrenizde steroid kullanan insanlar varsa veya takip ettiğiniz vücut geliştirmeciler varsa onlara da sorabilirsiniz veya koçlara da sorabilirsiniz, doktorlara da sorabilirsiniz. Genelde yan etkilerin en zirvede ortaya çıktığı dönemler steroid dönemleri. İlk enjeksiyon dönemidir ve enjeksiyonun bittiği dönemdir. Yani steroidden çıkıldığı dönemdir. Giriş ve çıkış dönemleridir. Girişte enjeksiyonu yaparsanız ve çok yüksek bir enjeksiyon yapıyorsanız, yüksek doz alıyorsanız sistemdeki testosteron veya steroid miktarı çok yüksek olduğu için tepki olarak çok büyük bir yan etki gözlemleyebilirsiniz. Aynı şekilde çıkışta sistemdeki testosteron hormonu veya steroid hormonu çok düşük olduğu için tekrardan büyük bir yan etki gözlemleyebilirsiniz. O yüzden bu giriş ve çıkışları ne kadar böyle düşük tutarsanız, stabil tutarsanız, yani beş yüz miligram testosteronu birden almak yerine üç güne böler yüz elli yüz elli alırsanız çok daha faydalı olacaktır yan etkilerden kaçınmak için. E doktorlar da bunu gözlemledikleri için diyorlar ki iki haftada bir iki yüz miligram yapmak yerine haftada bir yüz yapalım. Bu şeylerden, yan etkilerden kaçınalım ki işe de yarıyor dostlar. Arada bir böyle ufaktan sivilcelenme olsa da çok büyük bir problem yaşamadan haftada yüz miligramda hayatına devam ediyor ve gelişmeye devam ediyor. Hiçbir sıkıntısı yok bu dönemde dostlar. İlerlemeye devam ediyor, devam ediyor derken bir yerden sonra bir ampul yanıyor yine kafasında. Ya diyor ki tamam ben gelişiyorum iyi de daha fazla gelişmek istiyorum anasını satayım. Daha fazla kas yapmak istiyorum, yarışmaya katılmak istiyorum diyor. Ne yapıyor? Doktorunun söylediklerinden çıkıyor. Endokrinolojistinden ayrılıyor ve diyor ki ben haftada yüz miligram değil haftada dört yüz miligram kullanacağım ve vücut geliştirme, fitness yarışmalarına katılacağım. Daha fazla kas kütlemi arttırıp. İşte bu nokta hayatının kararmaya başladığı nokta oluyor dostlar. Şimdi bazılarınız şunu söyleyebilir eğer steroid kürleriyle haşır neşirseniz. Ya profesör haftada dört yüz miligram testosteron hiçbir şey.
Dostlar, siz vücut geliştirme perspektifinden bakarsanız bir şey. Bir mister Olympia'ya bakarsanız adam bin miligram testosteron kullanıyor. Bilmem kaç yüz miligram test, e, trenbolon kullanıyor. Winstrol kullanıyor. Danabol kullanıyor. Peptit kullanıyor. Sarp kullanıyor. Bu adama bakarsan tamam az. Ama bu adam mister Olympia anasını satayım. Sen bu adamla normal bir insana nasıl kıyaslıyorsun? Normal bir insan için dört yüz miligram testosteron gayet iyi bir başlangıç kürüdür dostlar. Ve gerçekten de çok büyük verim alabilirsiniz bu kürden. Normal insanın doğal testosteronunun on katına, on katı on iki katına yakın bir testosteron alıyorsun. dört yüz miligram testosteron haftalık, anladın mı? O kadar küçük bir şey değil düşündüğün kadar. O yüzden bu testosterona çıktığın zaman artık riskler başlıyor. Özellikle risklere yatkınsan. Başlarda ne demiştik sizlere? Adamımız daha yüz miligram testosteron kullanırken bile ufaktan sivilcelenmeler yaşıyordu. Sivilcelenmeler yaşıyordu. Doğru söylemişim. Ayrıca bunun dışında gençlik döneminde de ergenlik döneminde de sivilceye yatkın bir adam bu adam. Bunu da biliyor. Ona rağmen diyor ki ben dört yüz miligrama çıkacağım. dört yüz miligrama çıkıyor. Çok hızlı bir şekilde kas kütlesi arttırıyor. Çok hızlı bir şekilde güç arttırıyor. Bundan çok büyük zevk alıyor. Ama fark ediyor. Göğsümde, sırtımda, omzumda biraz sivilcelenmeler artmaya başladı. Duruyor mu? Durmuyor. Neden? Çok büyük zevk alıyor. Çok hızlı kas kütlesi arttırıyorum. Niye durayım ki? Çok hızlı güç arttırıyorum. Niye durayım ki? Yarışmaya katılırım, ünlenirim, para kazanırım. Niye durayım? Siktir et, bir şey olmaz, vücudumda birkaç tane sivilce diyor. Başlarda sıkıntı değil ama dört ay beş ay falan geçtikten sonra bir bakıyor ki lan yarrağı yedik ha. Sırtım, omzum, göğsüm, üst vücudumun tamamı sivilce dolu. Öyle sivilce dolu ki bench press'e yatıyorum. Her yerim acıyor. Sırtım sivilce dolu olduğu için sivilceler patlıyor. Bench press'i basıyorum acı içerisinde. Kalkıyorum, tişörtüm kan dolu anasını satayım. Sadece bench press'te de değil, squat'ta aynı şekilde sırtımı dayadığım, göğsümü, omzumu dayadığım egzersizlerin tamamında kanamalar yaşıyorum, acılar yaşıyorum. Uyurken acılar yaşıyorum. İnsanlarla sarılırken acılar yaşıyorum. Hayatım kararmış durumda, bok gibi görünüyorum. Tişörtle salona gidemiyor adamımız. Tişörtle gittiği zaman her yeri sivilce görünüyor. Kanamalar görünüyor. Ne yapıyor? Üstünü kapatıyor, büyük hoodie'lerle gidiyor. İnsanlardan uzak durmaya başlıyor. Özgüveni düşüyor, öz saygısı düşüyor. Sosyal, sosyalitesi azalıyor, asosyal olmaya başlıyor. Gerçekten karanlık bir döneme giriyor dostlar. Ve bir yerden sonra şunun farkına var. Ya tamam diyor. Bizim bir şekilde bundan kurtulmamız lazım. Böyle ilerlemez. Doktora gidiyor, diyor ki böyle sivilcem var. Dermatolojiste gidiyor. Adam buna Accutane veriyor. Nedir? Sivilcelerden kurtulabilmen için bir ilaçtır. Bu şekilde kullanıyor bir süre. Ufaktan değişimler oluyor ama bir şeyin değişmediğinin farkında. Yani çok büyük bir şey değişmiyor. Ne yapayım ne yapayım? Mecbur diyor baba, ben bu testosteronu azaltmam lazım. Yoksa kurtulamayacağız, imkansız. Ne yapıyor? Tekrardan endokrinolojistinin söylediği reçeteye uymaya başlıyor. Haftalık yüz miligram testosterona tekrardan düşüyor dostlar. Bu şekilde sivilcelerinden yavaş yavaş kurtulduğunun farkına varıyor ve günümüze geldiğimiz zaman sivilcelerden hemen hemen kurtulmuş ama tabii ki bazı sivilcelerden kaynaklı yara izleri hayatı boyunca üzerinde kalacak.
Çıkıyor diyor ki ben yaptığımdan çok pişmanım. Değmedi bu yaptığıma. Eğer siz de yapacaksanız dikkatli olun. Bize birkaç tane tavsiyelerde bulunuyor ve faydalı tavsiyeler. Biz de zaten derslerimizi çıkardık. Birkaç tane dersten birazdan bahsedeceğim. Şimdilik adamımıza bize transparan davrandığı için, gerçekleri hiçbir şekilde saklamadan net bir şekilde sunduğu için teşekkür edelim ve iyi dileklerimizi sunalım. Umarım en kısa zamanda gelebileceği en iyi duruma gelir. Biz dönelim derslerimize. Çıkaracağımız üç dört tane ders var. Birincisi ve en önemlisi, steroidler sosyal medyada gördüğünüz gibi kullandıktan sonra böyle makine gibi bir vücuda sahip olup mutlu mesut yaşayabileceğiniz şeyler değil. Yan etkiler gözlemleyeceksiniz. Saklıyorlar sizlerden, hemen hemen hepsi yan etkiler gözlemliyor dostlar. Birçoğu zaten, bazıları önemli seviyeye gelmiş vücut geliştirmecilerin bazıları ameliyat oluyorlar arada. Duyuyorsunuz ne olduğunu ama neden olduğunu bilmiyorsunuz. Steroidlerden oluyor. Böbrek nakli olanlar var. Kalp krizi geçirenler var. Yok ufak tefek ameliyatlar olanlar var. Ya bu adama ne olmuş diyorsunuz ya. Steroidlerden kaynaklı yan etkiler yaşıyorlar. Ve size söylemiyorlar. Neden söylesinler ki? Neden söylesinler? Çünkü para kazanıyorlar. Ben steroid kullandım mükemmeli veya kullanmadım diyenler var. Kullanmadım diyor adam. Bir de ne olduğunu mu söyleyecek sana amına? Söylemiyorlar. Ama sizler yaşayacaksınız. Bak bu adam bir sivilce yan etkisi yaşadı ve inanılmaz ileri seviyede bir sivilce yan etkisi yaşadı. Her insan bunu yaşar mı? Yaşamaz. Bu nadir bir örnek mi? Evet. Ama sana neden olmasın? Bu adam steroide girdiği zaman şunu söylemiyor muydu? Ya bu çok nadir bir örnek. Sivilcelenme olabilir ama bu kadar sivilcelenme yaşayanlar çok nadirdir. Ben olmam. Bunu söyleyerek girdi ama oldu mu? Oldu. Sana neden olmasın? Veya sadece sivilce de değil. Benim saçımdaki bütün saçlar döküldü diyen insanlar var. Seninki neden dökülmesin? Anladın mı? Böbrek sıkıntısı yaşayanlar var. Sen neden yaşamayasın? Karaciğer sıkıntısı yaşayanlar var. Sen neden yaşamayasın? Kalp krizi yaşayanlar var. Sen neden yaşayamayasın? Özellikle genetik olarak yatkınsan çok rahat yaşarsın bunları. Çünkü steroid genetik olarak yatkın olduğun bütün rahatsızlıkları daha ileri seviyeye getirecektir. Prostat. Neden yaşamayasın? Yaşarsın. Yani o kadar güzel şeyler değil. Yan etkiler gözlemlersiniz. Aldanmayın o sosyal medyadakilere. Ders iki. Ya ben küçük doz kullanıyorum. Bana bir şey olmaz. Bok olmaz. Hem de nasıl olur? Bak dört yüz miligram testosterondan bahsediyoruz haftalık. Bir vücut geliştirmeciye söyle ya dört yüz miligram testosteron kullanıyorum. Nasıl? E, ufak bir doz yapıyorsun. Başlangıç dozu bir sıkıntı değil yani. İyi bir şey olmaz. Ufak doz yapıyorsun der yani. dört yüz miligram testosteron haftalık. dört yüz miligram testosteron haftalık adama ne yaptı gördünüz mü? Hayatını kararttı. Seninkini neden karartmasın?
İlla ki bin miligram test trenbolon kullanacağım. Winstrol, Danabol, Deka, işte peptittir, sarımdır hepsini birden kullanacağım. Belki o zaman sıkıntı yaşarım. Yok. Sadece dört yüz miligram testosteronla bile sıkıntı yaşarsın. Yaşadı adamımız. Sen de yaşayabilirsin. Küçük doz yok. Tamam, büyük dozlar çok daha büyük hasarlar verir ama küçük doz hiçbir hasar vermez diyemezsiniz. Sakata gelirsiniz sonra. Üçüncü ders ise gözlem yeteneğinizi geliştirmeniz. Siz steroide gireceksiniz ki girmenizi tavsiye etmiyorum. Siz steroide gireceksiniz ama birden çok büyük dozlara girerseniz öngöremediğiniz bazı yan etkiler olur ve büyük dozlara girdiğiniz için bu yan etkileri gözlemlemeye başladığınız zaman ilerlemiş seviyede gözlemlemeye başlarsınız. Anladınız mı? Ne yapacaksınız o zaman? Steroidlere gireceksiniz. Başlarda yine bu adamın yaptığı gibi yüz miligram testosteron, iki yüz miligram, belki üç yüz miligram testosteron ile gireceksiniz haftalık. E ne olacak? Çok düşük doz aldığınız, yani çok düşük demeyelim de kısmen düşük doz aldığınız için ne olacak? Aldığınız yan etkiler de düşük olacak. O zaman şu gözlemi yapabileceksiniz. Bak ben steroid kullanmaya başladım. İşte ne oldu? Enzimlerim yükseldi, karaciğer enzimlerim. E, yüksek doz alırsam çok daha sıkıntıya gidebiliriz. Veya sivilcelenmeye başladım. Çok yüksek doza çıkarsam çok daha yüksek bir sivilcelenme yaşarım. Veya saçlarım dökülmeye başladı. Düşük dozdayken bile. E, yüksek doza çıkarsam başımda saç kalmaz. Böyle bir matematik yapabileceksiniz. Ben düşük dozdayım, böyle kas kütlesi verim aldım ama böyle yan etkiler aldım. Yüksek doza çıkarsam verim artacak, kas kütlem artacak ama alacağım hasar da, yan etkiler de artacak. Peki bunu göze alıyor muyum? Mantıklı bir seçenek mi? Mantıklıysa sen biliyorsun ama mantıklı değilse arttırmayacaksın. Bak sakata geldi adam. Ders dört ve en önemlisi, zorunda değilseniz hiçbir zaman steroid kullanmayın. Sağlıklı vücut geliştirme, çok fazla kas kütlesi geliştiremeseniz de estetik bir vücuda gelebileceğiniz ve sağlıklı bir şekilde hayatınızı sürdürebileceğiniz bir seçenektir. O yüzden doğal kalmak en iyisidir. Yarışmayacağım diyorsanız veya absürt bir şeye hazırlanmıyorsanız ilaç kullanmayın. Kolaya kaçmayın. Doğal bir şekilde de güzel bir fizik yaparsınız ve sağlıklı bir şekilde bütün hayatınız boyunca sporu uy- uygularsınız. Çok daha verimli bir süreç olur. Çok daha mantıklı bir seçenek olur. Beni dinleyin, kullanmayın. Bu videodan bu kadar diyeceğim. Çıkarmamız gereken dersleri çıkardık. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler, boom motherfucker, seçilmiş kişilersiniz.